Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere bu hafta gelecek olan etkinlikleri göstereceğim. Bir ana sayfasında yoktu. Dark Orbit'in forumunda vesaire yoktu. Ben bunu gece şu an saat 3.30, 3.30'da buldum. Şu anda 3.30'da anlatıyorum. Şimdi yarın, yani ayın, hatta bugün diyelim. Bugün ayın 10'u Obsidian kutusu var. Onun dışında pazartesi salı aynı şekilde Obsidian kutumuz var. Çarşamba günü kırmızı ve mavi korsan ganimet kutumuz var. Perşembe de aynı şekil. Onun dışında cuma herhalde ayın 14'ü. Cuma ne varmış? Bu özel destek paketleri geliyor. Kırmızı mavi korsan ganimeti var. Geliştirme indirimi var bu arada. 19 ile 20 arası, 7 ile 8 arasında. Onu ben değerlendireceğim. Bayağı işime yarayacak. Cumartesi günü ne varmış? Level Up Booster gene aynı şey var. Kronos kapısı günü, Galaxy kapısı hafta sonu şeyi var. Neyi oluyordu lan bunu? Ödülü oluyordu. Özel ödül oluyordu. Onun dışında da pazar günü gene 2x günü ve Galaxy kapısı özel ödülümüz var. Left 4 günü aynı şekilde. Ve Apocalypse günüsü var. Günüsü var yalnız. Cumartesi de kırmızı mavi gene korsan ganimetimiz bulunuyor. Böyle bir hafta. DarkOrbit forumda bunu paylaşmamış ne yazık ki. Ben bunu toplulukta paylaşacağım gene. Bakmak isteyen arkadaşlar da bakar. Yani o zaman hepinize iyi haftalar diliyorum. Hoşçakalın. Bay bay.